İzlekler Yayınları'nın sunduğu Resmi Görmek programından herkese merhaba. Evet, resmi görmeye ve anlamaya dair çabalarımız devam ediyor ve gittikçe de bilgileniyoruz ve bilgilendikçe de yorum gücümüz daha da artıyor. Bu çok önemli. Bunu hissedebilmek de çok önemli. Evet, zaten hissedemiyorsak bir sıkıntı vardır diye düşünebiliriz. Bunun çözümünü başka yerlerde aramamız da gerekebilir. Çünkü biliyoruz ki sanat çok katmanlı bir yapı. Her şeyi hem içine alıyor hem de birçok şeyi dışarıda bırakarak kendi özerk alanında var olmaya devam ediyor. Onun o varoluşsal durumuyla biz ilişki kurmaya çabalıyoruz. Kendi varoluşsal yapımızla, kendi hayat görüşümüzle. Evet, şimdi çizgisel ve gölgesel diyerek Rönesans'taki mimari, heykel, resim konusunda bazı görüşler öne sürmüştü Wölfflin. Wölfflin'den devam ediyoruz ve bu sefer alanı biraz daraltıyoruz. Heykel ve mimariye geliyoruz ve orada artık biliyorsunuz Wölfflin'in Rönesans ve Barok karşıtlığıyla bir barok savunusu, bir barok kuramı ortaya koyduğunu biliyoruz. Ve bunu heykel ve mimaride bu konuda barok dediğimiz zaman en güzel örneklerini heykelde ve mimaride gördüğümüz için oradan, heykelden ve mimariden örnekler seçtik. Ve çok da uzun olmayan slaytlarla bugünkü konumuzu sürdürmek amacındayız. Evet, ve şimdi gerçekten bir şeyleri sisteme bağlayıp onu sürdürebilmek bile bu zamanda oldukça zor bir iş. Ve bunu burada izliyorsanız siz de bu işe gönül koymuşsunuz demektir. Görmenin macerası bu aslında, çok fazla abartmadan. Analojimiz Bernini ve Maiano büstüyle ilgili iki heykeltıraşın yaptığı bu büstten sesleniyoruz Wölfflin bize. Bu evet, hareketsiz kalıcılık duygusu üzerine kurulmuş bir Maiano sağ taraftaki, size göre solda olan büste bakalım ve sol tarafta Bernini'ninkinin farklarıyla ikisini değerlendirmeye çalışalım. Maiano gerçekten o tektonik alanında çizgisel boyutuyla yapılması bekleneni vermiş bir heykel tıraş olma özelliği gösteriyor. Fakat Bernini ise o çizgiden taşmaya çalışan bir barok dönem Heykeltıraşı ve o anlamda gerçekten biz de ilk baktığımız zaman giysinin bu büstünü yaptığı kişinin, Bernini'nin, Kardinal Borghese, onun duruşunun sadece karşıya bakmadığını görüyoruz. Değil mi? Hafif sola doğru bakıyor. O giysilerindeki o kıvrımlar sadece aslında o kıvrımları vermek için yapılmamış. Sanki ona bir atmosfer katsın diye bulunuyor ve birazcık hareket katıyor. Ve o harekette aslında bütün büstteki o farkı bize anlatan detay, önemli bir detay. Mesela diğerinde o klasik silüet etkisini görürken Bernini'de bunun klasik bir silüet etkisi olmadığını, bir çevre çizgisi yaratmak için uğraşılmadığını, yani bütünsel olarak gölgesel dediğimiz o kavrama hizmet ettiğini görüyoruz Bernini'nin. Ve Bernini gerçekten işte barok heykeline önemli imzalar atmış bir isim. Ve tabii o da o klasik heykel, yani aslında bunların hepsi tabii ki klasik sanat eserleri ama onların her dönemin klasiği biliyorsunuz değişiyor. O antik Yunan klasiği ya da işte Rönesans'taki klasik heykel anlayışına hareket ve işte o ifade denilen şeyi katmaya çalıştığını görüyoruz. Yani burada plastik filozofik bir ilerlemenin varlığından haberdar oluyoruz ve bu daha zaten barok öyle gizli saklı değil de daha çok göze sokulan ve optiği hedef alan bir heykel anlayışı güdüyor. Evet, optik olandan yürüdüğünü biliyoruz. Rönesans'ta o çizgisel kalan. Peki biz şu soruyu sorabilir miyiz? Yani nerede çizgisel olan, nerede gölge, nerede bitiyor çizgisel olan, gölgesel olan nerede başlıyor? Böyle bir soruyu Wölfflin sormuş ve buna bir cevap verememiş ki böyle bir cevap çok geniş spektrumlu değil mi? Yani çok geniş açılardan bakabileceğimiz ve yani birilerinin bu tarz bir gölgesel yapmayı tercih ettiğini ya da buna biz gölgesel diyebilir miyiz? O noktada da Wölfflin'i eleştirmeye başlıyoruz. Ama biz bu anlatımımızda Wölfflin'in bir temel kılavuz oluşturmaya çalıştığını, tarihteki bu kadar çok yapıtla, yani Avrupa'daki sanat kültürünü oluşturan bu şaheserlerle diyelim, eserlerle bir sınıflandırmaya gitmeye çalışması bile oldukça önemli. Tabii ki ondan sonraki yorumlar, eleştiriler, bakış açıları gelecek. Çok çeşitli bir şekilde gelecek. Bize Wölfflin'i birazcık Farklı bir şekilde gösterilebilir. Daha onu azımsayabiliriz. Ama kesinlikle burada bunu yapmıyoruz. Biz burada kavramlarla bakmaya çalışmayı deneyimliyoruz. O anlamda gerçekten bunları söylemek istedim. Bu iki büstün analizinde, evet, gördüğünüz gibi burada daha yani tabii ki Bernini'nin buradaki büstü de çok hani direkt baroğu anımsatacak şekilde değil. Çünkü asıl baroğu bize anımsatacak olan tabii ki şurada hemen gözümüze çarpıyor zaten Puget'in heykeli. Bakın burada analojimiz Sans, bu isimleri doğru olarak yazıyorum ama siz araştırabilirsiniz. Kitabımızda yer aldığı şekliyle koyuyorum ben. Sansovino ve Puget'i karşılaştırmış Wölfflin. Yani bu kıyaslamalarla, analojilerle ortaya çıkan bu farklar yani tamamen Wölfflin'in bir belirlenimi olmadığını da gösteriyor. Yani biz zaten doğru bir satı yüzey üzerinde duruyoruz. Ve burada işte dediği yüzey ve derinlik dediği zaman bunları örnekleyerek de aslında bir şekilde bilimsel bir kanıt sunmuş oluyor. Yani sanat biliminin kendi adına başlatmış, kendi açısından geliştirmiş bir isim Wölfflin. Ve bunu daha da araştırabilirsiniz. Evet, kapalı ritmik bir görünüş varken kapalı ritmik bir görünüş Puget'in San Sebastian heykelinde bulunuyor. Mesela evet, burada görebilirsiniz. Ne kadar hareketli, değil mi? Kendi bir yerde bir başlayan bir hareketin sanki bir resim gibi devam ettiğini söyleyebiliriz. Ve bu resimsel etki barokta var. Yani resimsel o hareketi yapan ressamların yerine heykeltıraşlar da barokta resime öykünmüş oluyorlar. Çünkü daha durağan bir yontma şekliyle olduğu yerde bir şekil verme edimini Sansovino'da Saint Jacobus'u betimlerken görüyoruz. Yani daha hani böyle duyguların olmadığı, yapması gerekeni kafasına koyduğunu yapan bir Sansovino var. Ama daha sonra da bu çok önemli arkadaşlar.
Bir de Puget'teki bir imgeyi kafanızda canlandırmak için yapılan bir heykel çalışması var. İşte bu da Puget'i bize çağırıyor. Neden? Çünkü Puget'teki o hareketlilik, işte yine mitolojik bir mizansenin ortaya konmuş olması, işte elindeki o anlam rakursilik değil mi? O bir tarafa bakarken birden heykelin dengesi öbür tarafta, onunla ilgili çok böyle iyi bir dengeleme yok. Yani denge noktası kaymış oluyor Puget'te. Bu tamamen işte o rakursilik hep barok denilen heykelin başlıca özelliklerinden biri. O silüeti oluşturması, çizgisel bir çerçeve vermeye çalışmıyor. Dediğimiz gibi yani izleyen kişide de bir imge yaratma, bir hayal kurdurma görevi üstleniyor. Çünkü bu işler zamanında yapılmış ve insanlığa bırakılmış işler ama işte yapan kişinin amacının nerede ne olduğunu daha iyi kavrayabiliyoruz. Ne kadar yaratıcı sanatçı özelliği eklenirse işte o kadar hem işte o verilen kavramlar vardı, işte sanatçının zihni, işte ekspresyonu, onların hepsini eğer uygun bir şekilde devam ediyorsa zaten o doğallık kendine bir bütünsellik yaratıyor. İşte sadece burada işte doğallık, görüleni betimleme, tasvir, mimesis'in o Rönesans'taki algısı yerine barokta sanatçının o derin hislenmesini, yani bambaşka işte gördüğümüzden bambaşka tamamıyla sanatçının yaratımının gördüğümüz işler devreye giriyor ve bu gerçekten işte bulunduğu zamanda ışıklarını yakarken burada da o ışık yanmaya devam ediyor. Çünkü sanatçının hem iç ekspresyonu buna hazır, hem dış ekspresyonuyla bu yapıt üzerinden bunu gerçekleştirmiş oluyor. Evet, burada da gördüğünüz gibi Bernini'nin Meryem'i, Bernini'nin Meryem'inin ne kadar işte Meryem'in vecd halinde olduğunu burada görüyoruz. Bir heykel grubu bu. Bir heykel grubun olması açısından önemli. Sadece bir Yani birbiriyle ilişkili formlar bir araya gelmiş. Arkasında ki fonun, direklerin, köşe direklerinin oluşu önemli. Altın sarısı renginde ve burada bir ışıktan var olan bir Meryem imgesi görüyoruz. Gerçekten böyle bir Meryem'i hiçbir yerde tabii ki göremiyoruz. İşte sanatçının ekspresyonu, yaratıcı gücü yine burada devreye giriyor ve öyle bir ele alıyor ki yani bir betondan <laughs> ya da işte mermer, özür dilerim, mermerden böyle bir şey ortaya çıkmış. Bu kıvrımlar inanılmaz bir şey. Bu formlaştırma gerçekten her zaman o insanın yapıp etmelerine, eylemlerine biz yani hayran kalıyoruz. Tabii ki izlediğimiz heykellerin klasik heykel olması, onların özelliklerinin getirdiği bir hayranlık duygusu olması gözümüzün alıştığı bir şey. Yani daha zihinsel olana gitmeye biraz da engel oluyor bu. İşte o işte barok döneminin en iyi örneği ya da en iyi heykeli dediğimiz zaman birazcık o işte o felsefi düşünme durumunu birazcık geri plana atmışız gibi. O yüzden isimlerini, heykellerin çok düşünmeyelim diyoruz. Ve de işte tarihlerle ilgili çok takılmayalım. Gene hani hikayesiyle ama o felsefi, o imgesel olarak anlatılmak isteneni, plastik filozofik olana da yer verelim istiyoruz. Wölfflin'inki zaten daha çok o plastik, o dış ekspresyonu bize gösteren, dışsal zenginliği bize anlatan, o farkları belirleyen kavramlar dizisini veriyor. Ama bir taraftan eksik tabii ki sosyal dönemi de bilmek gerekiyor, kültürü de bilmek gerekiyor. Yani birbirinin yerine ikame etmeden bu farkındalıklarla, bu realitelerle de sanatı irdelemenin önemi çok büyük. Yani bunun için de ayrı düşünme rotaları var, filozoflar var. Onlar tabii ki önemli. Biz burada gerçekten işte yüzey, derinlik, yüzey ve derinlik nedir, çizgi nedir, gölgesel olanı nerede bulacağız? İşte Bernini'nin eriyenmiş gibi duran bu vecd halindeki Meryem'in eriyen olması, yani erimiş tabakalar halinde böyle düzensiz bir formda dökülüşü, artık o düzenli olandan da aslında çağından da sıkılan bir anlayışı biz burada görüyoruz. Çağın işte Rönesans'tan sonra arkadaki gelen bu barok tetiklemenin de nedeni tabii ki artık doymuşluk da o hem sanat eserlerindeki doymuşluk ve o sanat eserlerinden yine çıkan bir barok uygulamayla karşı karşıyayız. Ve ondan sonrasında da Rokoko biliyorsunuz geliyor. Rokoko da bir yapı, yani atektonik bir yapı olarak Wölfflin'e göre oldukça tabii artık fevkaladenin fevkinde bir şey sunuyor bize. Kesinlikle eleştiriliyor. İşte çok fazla şatafata yer verildiği için ihtişamlı olması bu kadar gerekli miydi diyerek de Rokoko işte o bölümleri açıp bakmanız gerçekten iyi olur o dönemi. Şimdi her şeye erişilebiliyor çok kolay bilgisayar anlamda. Mesela burada evet Bramante'nin Saint Pierre Bazilikası. Burada biz hemen dedik ki mimariye geçmiş olduk. Bence de iyi oldu. Zaten Wölfflin heykelle mimariyi birbirine yakın değerlendiren bir isim. Ben gördüğünüz gibi zaten sanki böyle bir sürü heykelin, birçok heykelin birden bir araya geldiği gene bir inşa faaliyeti görüyoruz mimaride. Ama bu yerinde işte sonucu belli olan daha inşadan ziyade hayal gücünün de devreye girdiği bir inşa var. Tabii ki mimarlığın unutmuyoruz ki zaten mimarlığın kendi kurumuna, kendi tekniğine uyması gerekiyor. Yani bir mimar çok fazla ve bir ressam kadar yaratıcılık özelliğini gösteremeyebiliyor diye bir anlayış vardı, söylemiştik. Ama bu işte bu yapılarda çok da yerinde değil. Yani bunu aşmış oluyorlar. Ve biliyorsunuz zaten barok dediğinizde mimarlık üzerinden yürüyen yapılar bütün Avrupa'nın her yerine dağılmış durumda ve oraya gittiğiniz zaman işte Avrupa kültürü diye izlediğimiz, deneyimlediğimiz çoğu artık bu mimarlığın son aşamasında. Ulusal döneme geçildiğinde de zaten böyle bir hayaletleriyle yaşanılan mimarlık döneminden bahsediyoruz. Kendi bulunduğu dönemde Bulunduğu hayatı simgeleyen, oradaki gücü gösteren ve o dönem geçtikten sonra da o dönemin anıtları olarak anıtsallaşan yerler ve de bu da tabii bir şeylerin anıt olmasına da bir soru işareti koyalım. Yani kimin neyi sahiplendiğinin de kendi içinde tabii bir retorik tarafı var. Onlar da önemli. O noktalarda karşı çıkacağımız şeyler var. Biz bir doğudayken bu mimariye hayranlığımız nasıl, böyle bir soru sorduğumuzda içselleştirme durumumuzun bu kadar çok yoğun olabilmesi de işte bizim de tabii ki batıya olan yönelimimiz, Cumhuriyet dönemindeki yönelimimizin bir diğer boyutu ve işte toplumdaki çok kültürlülük, ikili boyutun, ikili zihinlerin oldukça fazla olması ve artık kimsenin çok çabuk birbiriyle anlaşamamasının da nedenlerinden biri. Kültür böyle bir şey. Yani sanat eserlerine de bu kültürü böyle bir şey gibi dolaştırdığınız zaman çevrelerinde bir oradan oraya geçtiği zaman bu çizgi gerçekten işte hem analoji kurmaya yarıyor hem de bakışı bize gösteriyor. Biz zaten bakışı takip için başlamıştık Doğu ve Batı diyerek ama sonra optik anlamda optikten sonra ne olabilirin de izini sürdük ve mimari anlamında da söyleyeceklerimiz evet, çok fazla bir farktan bahsetmiyor. Mimari kendini kalıcı, hareketsiz bir gerçeklik olarak kabul ettirir. Sürekli bir hareketin, yani değişimin kaynaşıp durduğu bir görünüş verir. Göze hitap edenler gölgesellik kazanır. Ona göre hesap edilir. Rokoko bir yapıda değişen görüntülerin akışı çok önemlidir. Tektonik şeklin mümkün olduğu kadar çok imgeler getirmesi beklenir. Bir de çok görüntüler yığmaya çalışıyor. Mesela bu bazilikada da yani yapı birimlerinin oldukça çeşitli olması, bir yerde pencereler, bir yerde açıklıklar, bir yerde sütunlar. Yani değil mi? Bunları böyle çıkardığınız zaman, böyle bir yere dizdiğiniz zaman kendi içinde o kadar çok dağınık bir form yapıları gözümüze çarpıyor şekiller itibariyle. Bu tamamen işte aslında Burada da çok güzel belirttiği gibi şekil anlayışındaki ruhta farklar olduğundan kaynaklanıyor. Kökten gölgesel olan şekillerin artık tek başlarına olmayışları, dokunsallıklarını ve cisimselliklerini yitirmiş olmaları. Bu yüzden alt revan, direk ve kemerleri bunların yanında plastik değerler olarak görülür. Evet, yani plastik değerler dediğimizde de sanat biliminin alanında plastik olan neyse onu içerdiğini görüyoruz. Bu bir bazilika, bir dini yapı ama tamamen bir plastik inşanın oluştuğu bir yapı ama bu tabii ki göze hitap eden, gözde yankısını bulan bir şey. Yani o hani soyutlaşmış bir görüntü değil ama soyutlaşmaya da başlıyor. Yani bu biçimlerin eriyip gittiğini görebiliyoruz. Artık belki de böyle bazilikal yapıların, kiliselerin neden yok dediğinin de cevabını vermiş oluyoruz. San Andrea Kilisesi bu Roma'da. Pardon, bu Saint Pierre Bazilikası. San Andrea'ya da bakalım. O çok gerçekten enteresan, yani barok olması, özür dilerim, rokoko olması açısından mesela buna tavandan bakıyorsunuz. Gördüğünüz gibi tavana bakıyorsunuz aşağıdan. Oldukça ihtişamlı. İşte dediğim ışıkla ışığın farkı, optik demek zaten ışığın farkında olması, ışığın nereden, hangi açıklıklardan giriyor olması etkili. Evet ve burada bakın burada dışarıdan görünüşü. Evet, bu arada rokoko değil, barok üslupta yapılmıştır. Şekillerin birbiri içine girişleri. Biz buna dediğimiz gibi çok fazla aslında barok değil de onun hani onu oluşturan neye, biz biraz da bunlara nasıl anlam veriyorlar, nasıl yapmaya çalışmışlar, hangi zihinle hareket ediyorlar onu anlamaya çalışıyoruz. Yoksa onu gördüm hani barok, onu gördüm rokoko diye bir şey, onlar sanat tarihiyle uğraşan o dönemin sanat bilimcilerinin klasifiye ettiği şeyler. Biz artık modern bakışımızla kesinlikle bu tarz bir anlayıştan çıkmamız lazım. Ama bunları da bir şekilde zihinsel olarak nasıl oluştuklarını da anlamamız gerekiyor. Çünkü bu bir tabii ki evet, malzeme duyar. Evet, biz en sonuncundaysa bu Yapıda şöyle Özkan Hoca'nın mimarın dış ekspresyonu dediği şeyle biraz konuyu kapatmak istedik. Yani bu yapılara baktığımız zaman öncekileri de göstermek anlamında hemen. Evet. Mesela evet Saint Pierre Bazilikası'nı, burada Teatin diye bir kilise. Burada da sokakta değilmiş aslında kilise, kapalı bir yerdeymiş, sonra onu açmışlar. O yüzden koydum. Burada da işte perspektif yüzünden bir direğin kısaldığı merkezi kubbeyi kestiği zaman gerçek değerini belli eder. Evet. Bu Apostoli Roma'da. Evet. Tek burada artık şekillerin, biçimlerin, şekil diyor ama o biçim veya form olarak değerlendirebiliriz Wölfflin'i. Eski bir kitap olduğu için. Gölgesel olan şekillerin artık bir arada ayrı ayrı değil de bir arada değerlendirildiğini görüyoruz. Evet, bu işte o alt revan direk ve kemerlerinin plastik değerler olarak görülmesi. Ya zaten biliyorsunuz o sanat kültürünün ne kadar baskın olduğunu. Yani burada bir çok büyük bir hayranlığın sonucunda yapılan işler tamamen aslında evet, bu da San Andrea'yı gözlemledik. Evet, malzeme mimarın dış ekspresyonu dediğimizde de bu ekspresyonun neye yol açtığına bakacağız. Malzeme duyarlılığı, el göz hafızası, deneysel teknik, disiplinler arasılık. Bunların hepsinin kesinlikle bir modern bakışla, Özkan Hoca'nın plastik filozofik bakışıyla söylediğimiz zaman bu kitabı mutlaka almanız gerekiyor arkadaşlar. Ve onun sonucunda netlik, derinlik, ifade gücü ve izleyici etkisine aslında neyin neden olduğunu görüyorsunuz. Yani bunlar bir kavram sisi içinde elbette yapılmadı. Usta sanatçıların artık sanatsal yeteneklerinin üst seviyede olduğu o olgunluk çağlarında dikkat ettikleri tabii ki bir mimarın malzeme duyarlılığı en başta başlıyor ve işte buna dokunsal mı, görsel mi, nerede nasıl bir etki bulunacak, buna aslında zihin yoğunlaşıyor. Yoksa aslında bizim çok abartılı gördüğümüz o formlar, o heykellerdeki işte Drapeler bizim, evet, o tamamen aslında Rönesans'ta dokunsallıktı ama Barok'ta hem o optik hem optiğin işte o yine aşırılığı, optik olanın da gölgesel olanın da Barok'ta abartısını, abartmasını, coşkunluğunu görmeye başladık. Yani bir sanat için bir kabına sığamama, enerjiyi yüksek derecede kullanmanın her zaman var olduğunu zaten eserleri hemen bir bakışta da anlayabiliriz. Baroktaki disiplinler arasında, değil mi, bir sürü sanat yapıtının tekniğini içeren yapım tekniklerinden başlayın. En sonuncusunda işte tür olarak heykel mi, sanat, plastik sanatlardaki hangi tiyatro dahil hepsini içeren, fotoğraf, hepsini bir süre sonra içeren bir disiplinle bütünsellik dediğimiz o form zenginliğine kavuştuğunu görüyoruz. Yani hiçbir şey, her tuşa basarak ilerleyen bir barok anlayış var. Evet arkadaşlar, bugün barok heykel ve mimarisini inceledik. Belli başlı konularından söz ettik. Siz de isterseniz, dilerseniz araştırmanıza devam edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.